Röne Park'a geldik arkadaşlar. Burada vakit geçireceğiz.
Evet.
Hadi.
Hadi gelin bakalım. Scooterlarla gezmeye gidelim önce.
Anne buradan geçemiyorum.
Sonra kuzenlerimizle oyunlar oynayalım.
Hadi.
Deniz de var. Burası çok güzel.
Hadi hadi anne hızlan.
Hadi. Hızlan, hızlan. Sen de hızlan o zaman. Anam gidiyorlar. Ben yetişemiyorum bunlara. Evet, çocuklarım hemen bir park buldu. Bak nasıl gülüyor. Hadi gidelim. Kardeşin nerede? Orada. Sen hemen nelere gittin? Ben Selen neredesin? Sen nereye gideceksin? Aa, Beren hemen maymuna bağladı.
Ben de bunu.
Sen ona mı? Sen şu
Dönüyor.
şeyden çıksan sen şuradan, köprüden, köprü gibi olandan.
Şuradan.
Ondan mı çıkmak istiyorsun? Tırmanmaya çalış bakalım ne kadar yapacaksın. Ablan yine maymun gibi sallanıyor. Kardeşinin belinden tut bakayım nereye kadar çıkacak. Şimdi elini yukarı doğru. Şimdi ona bas. Evet, şimdi öbür ayağını bas. Evet. Yapıyorsun ya kız. Aferin kız sana.
Beni.
Yaptın.
Tutma beni.
Nasıl tutma ya düşersen?
Bırak.
Tutsun tutsun.
İnecek mi?
İncel mi?
İneceğim.
Hadi şimdi başka bir şeye. Hop, ablası yardım etti. Sıra Beren'de. Bakalım Beren nereye kadar çıkacak. Çık bakalım Beren. Ah, Selen de oradan köprüden geçiyor. Şimdi oraya döndü. Şimdi oraya çıkıyor. Dur bakayım Beren'e. Beren. Bakayım. Çok mu yukarıdasın? Hadi in şimdi.
İnemem.
Neden?
İnemiyorum.
<laughs> Çıkmayı biliyor.
<laughs> Şaka şaka.
Ha, şaka. Tamam geliyorum. Bak ablası yardım et.
Ama korktum ilk başta.
Neden korkacaksın canım?
İnmesi kolay çık.
Evet, biz burada yeşillik alanda çocuklarımızla eğlenmeye geldik.
Atlayacağım.
Burası Röne Park'ın alt kısmı.
Anne atladım. Anne atladım.
Selen oradan yavaş çıkman lazım.
Anne atladım.
Efendim. Nereden atladın? Tamam atla.
Atladım ama buramı biraz sıyırttım.
Olsun, çocuksun sen. Olur böyle şeyler.
Bak çekil.
Tamam, çekiliyorum. Ne deniyorsun Beren? Ne deneyeceksin? Ha, burada yürümeyi deneyeceksin. Tamam.
Ben bir kere bunu sonuna kadar yaptım.
Evet doğru. Hadi gel dene bakalım. 1, 2, 3 başla. <laughs> Bir anda attı kendini. <laughs>
Buradan dediğim orası dönüyor çünkü.
Nasıl dönüyor ya? Ben de döneyim. Tamam. Ben de döneyim. Tamam döndüm. Biz de denize karşı yapalım. Hadi tamam hadi güzel. Güzelsin hadi devam et. Başla. Hop. Gel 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 gel. Woo! <laughs> Dur bakayım. Acır tabii.
Elime bakar mısın anne? Kıpkırmızı oldu.
Olur olur olur. Bakalım.
Ben bir daha bunu.
Selen ne yapıyor çocuğum sen orada? Sen sevdin mi oradan geçmeyi? Ay bir şey demek ister misin?
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Selen hemen videoya bağladı. Abone olun çocuklar. Biz buralarda böyle çok eğleniyoruz. Tırman tırman tırman. Bir dakika. Anam Beren orası salıncak mı yakı? Beren kaldı orada. Geliyorum sallamaya. Atla şimdi Selen. 1, 2, 3 hop. Tamam. Bir dakika dur. Ciddi misin Beren ya?
Hayır ama ayağım kayarsa lapçık.
Heh.
Anne, anne kayı beni bak.
Lapçık diye düşersin. Kaldır bakayım Beren, kaldırabileceğim mi kardeşini? Hayır hayır, ben çekiyorum ya. Tamam gel ben kaldırayım. Sen çek gel.
Peki. Selen de şimdi sıra.
Bırakıyorum. 1, 2, 3.
Selen benden kuvvetli. Woo!
Selen'e bak Selen'e.
Selen çok güçlü.
Hadi atla.
Sporcu kardeşim. Atla. <laughs>
Hadi in bakalım. Tamam, kapatabiliriz. Biz buraya niye geldik? Ablamların doğum günü kutlamaya, değil mi? Evet, hadi. Oley! Oh! Mumlar yanmıyor rüzgardan. Mumlar mumlar. Halası yak. Oley! Hadi Elif geç bakalım şimdi. Eylül sen de geç. Doğum günü ablalarıyla fotoğraf çekimi. <laughs>
Bana bakın, bana bana.
Babaya bakın Eylül, Elif. Doğum günü kızları.
Kesti.
Yine bir scooter zamanı.
Geçidi var. Burada niye duruyorsun?
Ne? Bak sen. Laf da soktu. Gel bakalım küçük cimcime. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Huhu! Cimcimeler iş başında. Nerede öbür cimcime? Böyle gidebilirsiniz. Selen, Beren o tarafa doğru gidebilirsiniz kızlar. Gidin biraz daha. Biraz da scooter sürelim. Deniz manzaralı scooter gezmeleri. Rönepark'ta. Da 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 tam. Gelin artık, dönün bakalım oradan yoldan. Geliyor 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 geldi ve geçti. Öbürü geliyor. Öbürü geliyor, geldi geldi geldi. <laughs> Geçti. Bye bye. Beren mi Selen mi? Beren mi Selen? <laughs> Şaka şaka şaka. Hadi gelin. Yarış yok. Böyle şeylerde yarış olmaz. Bye bye. Denizi de çekelim. Beren'le Selen'i de çekelim. Martı'yı da çekelim. Merhaba Martı kardeş. Bay bay. Görüşürüz. Burada bir sürü martı var. Benim kızlar da orada. Eğleniyorlar. Denizimizi de şöyle bir çekelim. Bizi izlemeyi, abone olmayı unutmayın. Gelin bakalım.
Geliyorlar. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum size doğru. Hop, güm. Geliyor geliyor geliyor. Hop, güm. Bye bye. <laughs> Yavaş ıslanacağım bu tarafa doğru. <laughs> Şimdi de deniz kenarında koşturuyorlar. Gel bakalım. Beren neredesin? Gel bu tarafa. Ne oldu? Ne oldu kız?
Deniz kabuğu topladım.
Ne?
Sudan deniz kabuğu topladım.
Tamam hadi git bir daha.
Hadi gel gel.
Hadi gel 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 gel. Çok gitmeyin ileri. Heh, o kadar yeter. Çok zıplamayın. Evet. Burada da biraz yürüyüş yaparız. Eğlenmemize devam ederiz. Nerede Beren? Beren martılar nerede? Yavaşça gidin. Gel hadi onlara da bakın.
3, 3, 3 orada, 3 orada.
Hadi gel bakalım mı martılara gel. Bakmayalım mı? Bakmayalım mı Beren? Beren'e bak. Beren ne yapıyorsun çocuğum martılarla? Korkutmamaya çalışıyor Beren ama martı ondan kaçıyor. Korkar onlar anneciğim, korkar. Tamam tamam. Ay çok tatlışlar ama ya. Gittiler bak. Hadi gel Beren gel. Gel gel. Nerede? Gel göster bana gel. Gel göster martıyı. Bak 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 geliyor bir tanesi. Gel yaklaşıyor. Sen de yaklaş ona gel. Gel. Kaçmıyor mu? Tamam gel bunlara bak gel. Deniz. Tamam gördüm, sen de gel bunları gör. Tamam. Al, Selen kovalama kız. <laughs> Tamam. Ya Beren onlar kaçar kaçar onlar. Aşkım onlar kaçar zaten. Sen hareket etmediğin için kaçmıyordu, anladın mı? Sen onlara doğru biraz gittiğinde kaçtı, gördün mü?
Anne ya kafamın üstünde.
Kafamın üstünde mi? Olsun, onlar denize geliyor. Hadi gel. Evet. Voleybol oynama zamanı. Çocuk. Aha futbola döndü bu. Yavaş yavaş. <laughs> Selen. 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 Hadi bir daha. Sen ayağınla mı vurmak istiyorsun? Hadi Hamza vur. Sen ayakla mı vurmak istiyorsun? Hamza ile Selen Hüsna ayakla. Çok hızlı vurma abi, yakalayamayabilir. Ha, koş Hamza. Elif senle Beren voleybol.
Ama ben ilk Vuruşumla topa yapıştırdım.
Nereye yapıştırdın? Smaç mı? Smaç yapmayın ama ya.
Bana
Hadi at bakalım Hamza. Hop yakala Beren. At bakalım ablana.
baskete gitmekte elim.
Tamam.
Uh-oh.
He? Bir de ağacı düşüneydin.
Uh-oh.
<laughs> Acaba şu alana mı gitseniz? Bak şurası boş. Kayın. Bu tarafa kayın Selen. Selen kay. Gel gel orada. Buraya buraya. Selen niye geri geri gidiyorsun çocuğum? Tamam hadi bence de burada.
Ama burada da direkt var.
Olsun bir şey olmaz. Hadi at bakalım. Pas at pas at. Selen'e pas at. Hop hop. Hadi. Selen aldı topu. Şimdi ayakla kime vuracaksın? O kadar açılma. Huu, ablası yakaladı. Ver Hamza'ya. Hamza koş.
Bu tarafa doğru, bu tarafa doğru.
Şu tarafa doğru, şu büyük amcaya da at. Amca oldu o. Amca. <laughs> Amcaya at, amcaya. Koş topa koş. Koş Hamza koş. Koş Selen koş.
Hamza at bana.
Oh. Ha, hadi koş al şimdi Hamza onu. Koş Selen. Koş Asya. Herkes koşuyor. Bırak Selen sen koşma, onlar geliyor. Aa, ne yapıyorsun? <laughs> Öpücük ver. <laughs>
Asya. Selam ver kameraya bak.
Ha. Top bana geliyor. Top şeye gidiyor, Eylül'e gidiyor. Eylül şimdi topa vuracak. Allah! <laughs> Burayı bipliyoruz. Nereye gidiyorsun cimcime? Bana baksana bir cimcime. Bana bak bana.
Bak bak orada ya.
Oradalar mı? Hadi gidelim mi onların yanına? Hadi yürü. Hadi yürü ben.
Ver bana.
Al galeteni al. Hadi güle güle. Geliyorum. Hadi. Aa, top oynuyorlar. Selen Hüsna orada. Allah! Topu yakalayın. Koş topu yakalayın. Hamza nereye attın topu Hamza? 2-0 mı? Selen.
2-1 öndeyim.
Tamam. Berenciğim. Nereye atıyorsun topu?
Kaleye.
Hamza'ya mı? Dikkat et. Dağlara taşlara kaçmasın, tamam mı? Kale nerede kız? Kale mi var?
Taç.
<laughs>
Taç taç. Taç diye bir şey.
Allah, bunlar burada futbol oynuyor. Oynamaya çalışıyor.
3-1.
3-1. Benim küçük cimcimem ne yapıyor? Hı. Bu balık mı Selen?
Hayır bu uçak.
Bu balık ama bak. Bu araba Şimşek McQueen. Bu.
Bunun gidiyor.
Evet, bu Mater. Dil çıkarmış ama gel bak bak. Bak dil çıkartan Mater. Mater'a mı bineceksin, şuradaki balığa mı? Ha?
Hey.
Hangisi? Bu mu? Otur bakalım. Balık.
Anne bu bebekler.
Orada evet daha küçük, buyurun. Orada daha küçükler için var değil mi?
Atlayacağım anne.
Tamam.
Atlayacağım.
Yavaş tut elimi. Oldu.
Anne ben şuna bineceğim.
Tamam. Bunun ne olduğunu biliyorsun değil mi? Donald Duck bu. Donald Duck.
Biz filmini izliyorduk.
Evet, bir de şey vardı, Daisy'nin kocası bu. Daisy var ya bizde hani, hatırlıyor musun? Evet. Sen Daisy'yi seviyor musun? <laughs> Tamam. Gel yavaşça in o zaman, tamam mı? Bu Donald Duck.
Anne ben şuradaki bebekler için hep.
Tamam hadi şimdi ona gidelim. Bak Selen, bunun adı da Mater. Bu da dişlerini gösteren gülen Mater. Bak dişlerini gösteriyor, gördün mü?
Haydi bir gol.
Evet. O dil çıkartan Mater. Bak burada bak. Bu dil çıkartan Mater. Bu da dişlerini gösteren gülen Mater. Oturdun mu?
Bu yetti sevmişim.
Evet. Tur.
Ben buna gidiyorum.
Tamam. Bay bay. Bunlar da burada futbol oynamaya çalışıyorlar. İki arkadaş futbol oynamaya çalışıyorlar. İyi eğlenceler çocuklar.
2 gol. 2 gol attın da 5 gol yedin.
E tamam da o daha futbolcu değil ya hani.
Of, beşlikten gol.
Beşlikten gol. <laughs> Efendim kızım.
Şöyle attı, gol yedi.
Neden yedi? Basket olsaydı durum değişir miydi?
Değişikti.
Değişirdi o çünkü basketbolcu. <laughs> E tamam işte bu sefer böyle olmuş.
Ben de basket bilmiyorum.
Yapacak bir şey yok. Kardeşine dağıt hadi.
Pota mı var?
Yok, pota yok.
Taraf, o taraf pota olsun, bu taraf.
İyi de ama yani gerçekten pota lazım.
Pota geç. Olsun, boş ver. Pota yok oğlum, pota yok.
Oğlum mu?
Olsun ya hadi.
<laughs>
Pota yok ki.
Evet, Beren'in dondurma yemesini görüyoruz. Dondurma mı Beren yiyor, Beren mi dondurma yiyor? Hemen Selen'e dönüyoruz. Dondurma mı Selen yiyor, Selen mi dondurma <laughs> yiyor?
Siz de.
Bize de dönüyoruz. Baba ile annenin dondurması. Evet Beren, yanağındaki dondurma lekesini acaba <laughs> palyaço gibisin ha.
Siz de yiyin arkadaşlar.
Ya afiyet olsun. Afiyet olsun.
<laughs> Palyaço Beren.
<laughs> Evet, geceyi Röne Park'ın içinde tamamlamayalım mı? Bence tamamlayalım.
Geldik.
Bak burada ne güzel ışıklı balonlar varmış.
Onun için, balonun içinde balon mu var?
Galiba evet öyle yapmış. Burada da böyle çok güzel balonlar var. Rengarenk. Burada da park var ve bunu gören Selen Hüsna. Selen Hüsna önce nereye Selen? Selen gel aşkım önce. Sonra da parkta eğlenirsin. Park görmeyelim biz değil mi? Park görmeyelim değil mi? Dondurma lazım gitti mi? Gitmedi mi? <laughs> Evet bence de gitmedi. <laughs> Tamam hadi. Yiyin bakalım. Hop.
Rönepark'ta bir tane daha park bulduk ve girmeden olmaz. Hadi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben de mi gelsem?
Gel.
Ama kaymam.
Çok hızlı kayıyorlar. Çok güzel.
Yok ben kaymayacağım. Merhaba kızım. Sen de mi geleceksin? Dur bir dakika geçeyim ben.
Evet. İndi.
Heh.
Geliyor.
Anam beni kovdular ya.
Bana değecek. Anne.
Dikkat et o zaman kafanız oraya çarpmasın. Heh. Buradan.
Buradan git.
Buradan gideceğiz.
Anne sen de gel.
Dur ben iniyorum ben.
Anne.
Efendim. Yani şu geç saatte bile buldunuz ya parkı. Helal olsun. Hadi hadi gidelim artık. Saat çok geç oldu.
Dandini dandini dandana.
Ne söylüyorum? Bir daha söyle bakayım.
Dandini dandini dandana.
Evet, diğer videoları bilen arkadaşlar Selen'in dandini dandini salıncak muhabbetini bilir değil mi?
Anne, anne, sen de önüne geç. Anne, önüne gel.
Ablanı salla istersen yine. Uyutmuştun ya onu bir keresinde.
Bu ya, böyle, o da böyle yap.
<laughs> Nasıl yapsın?
Tamam mı?
Hadi yap. <laughs> O söylemezse yapmaya bilmezsin sen Beren.
O da
Heh.
şuraya geç.
Kafası sığmıyor artık. Koca dana olmuş, koca dana. Hadi bir kere dandini yap.
Dandini dandini dandana. Sana yer vermiş babana.
Heh.
Babaş daneye. Demesin de dinaye. Çocuğum. Gözetleme, gözüm açık. Çocuğuma.
Ey çocuğuma.
Gözetleme gözü.
<laughs> Tamam.
Dindin çocuğum.
Tamam. Hadi bir bay bay yap. Sonra gidelim yemek yemeye.
Abone olmayı unutmayın. Ama benim beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.